Diploması Ekonomist'in piyasa yorumu başlıyor. Amerika tarafında negatif haberlerle başlamak istiyorum. Bunlar olası riskler gibi de düşünebilirsiniz. Bu hafta Cuma günü normalde geçen hafta açıklanması gereken ama hükümetin kapanmasından dolayı bu haftaya sarkan tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Bu veri eğer beklenenden daha iyi gelirse piyasaları negatif yönde etkilemesini bekleriz. Hatta bu veri normal bile geldiğinde piyasadaki volatiliteyi çok artırıyor ve zor günler geçirmeye sebep oluyor. Bu verinin açıklandığı günlerde işlem yapmamak ve kenarda izlemek en doğru stratejilerden bir tanesi. Perşembe günü Powell'ın konuşması var ve Powell her zaman piyasayı geriyor. O konuştuğu zaman <laughs> piyasalarda bir şeyler olabiliyor. Ona da dikkat etmek lazım. Diğer tarafta Market Watch'ta önemli bir haber gördüm. Amerika'da yirmi iki eyalet resesyona girmiş durumda. Bu da resesyon öncesi sinyallerden bir tanesi. Ve kredi kartı borcu ödemelerinde sıkıntılar artmış. Tüketici, hane halkı zorluk çekmeye devam ediyor ve bu giderek artıyor gibi gözüküyor. Konut satışları ve, e, otomobil satışlarında da bazı sıkıntılar olduğu yazılmıştı. Pozitif haberlere baktığımızda ise bu sene Amerika'daki en büyük, en zeki insanların yönettiği hedge fonlar başarısız oldular. Mart ayındaki büyük düşüşten sonra her yükselişe satış fırsatı dediler. Bu yükselişleri kaçırdılar. Ardından süregelen böyle düz, standart sapması düşük olan yükselişte sürekli bir düzeltme olacak dediler. Ama bu düzeltme de olmadı ve bir türlü piyasaya giremediler. Yıl sonuna yaklaşıyoruz ve performanslarında bir iyileşme olması lazım. Yıl sonunda onların performans raporları açıklanacak ve bu yüzden de bir yerde piyasaya girmek isteyeceklerdir. Bu fonlar piyasaya girdiğinde de çok daha hızlı bir yükseliş göreceğiz. Tabii ki bir düzeltme olacak, öyle mi girecekler? Yoksa bekleyecekler artık son dakikada, e, piyasa kap uçuyor gidiyor diye onlar da girip daha mı yukarıya çıkartmaya çalışacaklar? Bunu beraber göreceğiz. Amerika tarafında bu şekildeydi durum ve, e, altın gümüşe gelelim. Altın gümüş de kritik rolü Japonya oynuyor. Japonya'da yeni bir hükümet seçildi ve bu hükümet genişlemeci olacağını söyledi. Bunu söylemesiyle beraber dolar endeksi yeniden toparlanma sinyalleri verdi ve eğer dolar toparlanırsa değerli metallerin eli zayıflar. Halihazırda da bu kadar yükselmiş, artık parabolik bir yükseliş haline almış altın ve gümüş bir de bu taraftan eli zayıflarsa sert bir düzeltme ihtimali daha da artıyor. Ya bir düzeltme zaten olacak bu yükselişin ardından ama dolar da toparlanmış olursa o sırada biraz daha bu düzeltme daha da sert olabilir. Kısaca altın gümüşte daha önce aldıysak en mantıklısı tutmak. Çünkü nereye kadar yükseleceğini bilmiyoruz. Satarsak arkasından bakabiliriz. Eğer almadıysak da beklemek. Çünkü sert bir düzeltme her an kapıda.
Türk borsasına geldiğimizde ise aslında pozitif bir haber akışı vardı. Amerika ile yapacağımız anlaşmalar hakkında, e, nadir metaller hakkında haberler çıkmıştı. Ama piyasaları yukarıya götürmeye yetmedi. Zaten anlamamız gereken şey şu: Türkiye'de, ekonomide, borsada, şirketlerde birçok sıkıntı var. Ve burada borsanın yukarıya yönüne gitmesinin asıl temel sebebi ise erken faiz indirimleri ve bu faiz indirimlerinin devam edeceği beklentisiydi. Ama en son gelen yüksek enflasyon verisiyle bu beklenti rafa kalkmış oldu. Yeniden gelene kadar bu beklenti negatif olmaya devam etmesi kuvvetle muhtemel. Kripto paralara geldiğimizde ise e zaten aslında piyasa onların lehineydi. Rüzgar arkalarından esiyordu ama bunu bir türlü değerlendirememişlerdi. Şimdi ise artık toparlandılar ve yeni bir yükseliş başlamış gibi gözüküyor. Yakından takip etmeye devam edeceğiz. Ve uzun yıllardır beklenen altcoin rallisinin de bu sene olma ihtimali kuvvetli gözüküyor. Tabii ki bu Bitcoin'siz olmaz. Yani Bitcoin duracak, diğerleri duracak ve altcoin'ler yükselecek gibi beklentiniz varsa büyük ihtimal yanılıyorsunuz. Bitcoin önderliğinde bir altcoin rallisi gözükebilir. Ve bazı isimler vardı bu konuda uzman. iki yüz elli bin dolarları telaffuz ettiler Bitcoin'de. Daha makul bir hedef verecek olursak da yüz kırk bin, yüz elli bin dolarlar gözükebilir diye düşünüyorum ben. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir tabii. Piyasa yorumum bu şekildeydi. Özet olarak Amerika'da kısa vadede düzeltme riski cebimizde olsa da makro veriler ışığında yönümüz pozitif. Altın gümüşte artık kapıda bir düzeltme var. Elimizde varsa tutuyoruz, yoksa almadıysak da almıyoruz artık, bekliyoruz. Türk borsası eğer faiz indirimlerinde pozitif bir şey olmazsa yön negatif seyretmeye devam eder. Kripto paralarda ise her şey pozitif gözüküyor ama farklı bir piyasa, yatırımcısı da bir hayli heyecanlı, dikkat etmek lazım. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.